Kayseri Sokak ekibi olarak Kayseri halkına tarihten bu yana üç kişiyle oturma şansınız olsa kimlerle otururdunuz sorusunu sorduk. Bakın nasıl cevaplar aldık.
Tayyip Erdoğan'la A S K olur. Muhsin Yazıcıoğlu, Ali Batman.
Ailemle.
Bunlardan birincisi kesinlikle savaş taktik uzmanı olan ve liderlik uzmanı olan Cengiz Han olurdu. E, Moğolistan İmparatoru. İkincisi tabii ki Albert Einstein olurdu. O da beyin takımı olsun diyelim. Hem fizik hem beyin. Üçüncüsü de tabii ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olurdu. Üçüyle oturduğum zaman <laughs> masada biraz aptal kalabilirdim ama olsun, yine de o üçünü seçerdim.
Ben Pınarbaşılıyım, Avşarım. Avşar boylarından Nadir Şah'la oturmak isterdim. Geçmişimi. Ben e, Ozan çocuğuyum. O yüzden Nadir Şah'la oturmak isterdim.
Bir, e, Fatih Sultan Mehmet. İki, Kazım Karabekir. Üç, dünya lideri Mustafa Kemal Atatürk.
Ee, birincisi Mustafa Kemal olur. Ee, sonra kim olabilirdi? Bilim adamlarından olabilir. Einstein.
Kesinlikle Kanuni Sultan Süleyman'la otururdum bir. Niye Viyana'yı alamadın yani? Ya niye yani? Onu bir sorardım kendisine. Ondan sonra Atatürk'le otururdum. Yani adam o kadar kurtarmış yani vatanı. Bir sohbet etmek isterdim onunla. Bir de rahmetli dedemle de görüşmek isterdim. Sonuçta tarihte.
Fyodor Dostoyevski, Çerkez Ethem, Mustafa Kemal Atatürk olur.
Ee, ilk öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'le oturmak isterdim. İkinci olarak da Tolstoy'la olabilir.